Denizli Milletvekili Yasin Öztürk'ün söz talebi vardır. Buyurun Sayın Öztürk, süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, görüşülmekte olan Torba Kanunu'nun kırk yedinci maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu konuşmamda kanun teklifinin maddesinden farklı bir konuya değinmek istiyorum. Geçen günkü konuşmamda uzman çavuşlarımızın sorunlarını dile getirmiştim. Bu defa Türk Silahlı Kuvvetleri içinde sayıları yaklaşık yirmi bin mevcutlu en alt rütbede sözleşmeli erbaş ve erlerin görevleri süresince ve sonrasında yaşadıkları sorunları dile getirmeye çalışacağım. Askerimiz gerek sınırlarımız içinde gerekse sınır ötesinde birçok terör örgütüyle mücadele etmektedir. Üstün mücadele yeteneği sergileyen güvenlik personelimiz sayesinde bu mücadele etkin bir şekilde yürütülmektedir. Vatanı için gözünü kırpmadan hayatını vermeye hazır olan vatan evlatlarımıza yaraşır bir hayat yaşaması ve bu süreçte morallerinin yüksek tutulması da şüphesiz devletimizin en önemli görevlerinden birisidir. Sözleşmeli erbaş ve erlerle ilgili kanun iki bin on bir yılında ilk çıktığı haliyle askerlik hizmetini erbaş ve er olarak tamamlamış olan ve terhislerinin üzerinden üç yıldan fazla süre geçmemiş, yirmi altı gün yaşından gün almamış olan, e, vatandaşlarımızın sözleşmeli erbaş ve er olma imkanını sağlıyordu. Kritik ve uygun görevlerde yetişmiş personel ihtiyacını karşılamak maksadıyla hizmet şartlarını, görev ve hakkını, yükümlülüklerini ile ilgili usul ve esasları düzenliyordu. En az üç yıllık sözleşme ile göreve başlayan sözleşmeli erbaş ve erler yirmi dokuz yaşının bittiği yılın Aralık ayının yedi seneye kadar görev yapabiliyorlar. Her görev, her sözleşme süresinin sona ermesinden en az üç ay önce sözleşmelerini yenileyeceklerine dair yazılı bildirimde bulunmadıkları takdirde sözleşmeleri kendiliğinden sona eren dört C kapsamında sigortalı görülen sözleşmeli erbaş ve erler sözleşmeleri tek taraflı feshedilebiliyor. Profesyonel askerliğe geçişin başlangıcı sayılabilecek bu düzenleme yapılırken kanunun gerekçesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölücü terör örgütleriyle mücadelesinde erbaş ve erler ortalama üç ay temel askerlik eğitimini mütakip birliklerine gittiklerinde bölgeye alışıp terörle mücadelede tam tecrübe kazandıklarında askerlik yükümlülüklerinin sona erdiği, bu nedenle mecburi hizmet yapan erbaş ve er yerine iyi eğitimli ve profesyonel personelin belirli süreli istihdamına ihtiyaç duyulduğu ifade edilmişti. Ama iki bin iki, Ekim iki bin on yediden itibaren temel askerlik eğitimini almamış olan vatandaşlarımıza da sözleşmeli erbaş ve er olarak almaya başladık. Sebebine biraz sonra değineceğim problemler dolayısıyla uygulamalar gerekçesinin dışına çıkmaya başladı.
Bu çocuklar terörle mücadelenin bel kemiğini oluşturuyorlar. Kuzey Irak'ta, Suriye'de ve sınırlarımızda yapılan operasyonlarda en ön safta mücadele ediyorlar. Sözleşmeli erbaş ve erlerimiz Türk Silahlı Kuvvetleri ailesinin bir ferdi olduğunu hissetmek istiyorlar. Profesyonel ordu parolasıyla yola çıkılıp sözleşmeli er adı altında Türk Silahlı Kuvvetleri personel olarak istihdam edilen sözleşmeli erler Türk Silahlı Kuvvetleri'nde taşeron işçi muamelesi görmek istemiyorlar. yedi yirmi dört birlik içinde iskan edilen sözleşmeli erler aile bütünlüğü olmadan görev yapıyorlar. Evli sözleşmeli erlerin aile bütünlüğünün bozulmaması amacıyla evci izninin artırılması ya da güvenlik imkanlarının el verdiği durumlarda vardiya sistemine geçilmesi olumlu bir iyileştirme olacaktır. Aksi takdirde sözleşmeli erbaş ve erlerin aile hayatları ve düzenleri bozularak aileler dağılmakta ve boşanma olayları yaşanmaktadır. Bu da sözleşmeli erlerin moral ve motivasyonunu olumsuz yönde etkilemekte, psikolojisini bozmaktadır. Bu evci izni veya vardiya sistemi sadece evli değil, tüm sözleşmeli erlerin de motivasyonunu artıracaktır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın onayıyla geçtiğimiz yıl Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde aktif olarak görev yapan subay ve astsubay ve uzman çavuşlara iyileştirme adı altında dört yüz liralık zam yapılırken sözleşmeli erler bu iyileştirmeden muaf tutulmuştu. Onların da bu iyileştirmeden faydalanmasında fayda var. Ayrıca sözleşmeli erler ve yükümlü erden rütbe işaretiyle ayırmak gerekmektedir. iki bin on bir yılındaki uygulamada konulan ve profesyonel askerliğe geçişin başlangıcı olarak görülen bu uygulamadan yeteri kadar faydalanılamamasının nedeni çalışma şartları ve özlük haklarındaki yetersizliklerdir. doksan günden fazla rapor alsalar ilişkileri kesiliyor. Sözleşmeli erbaş ve erliğe başvuru sayısının yetersiz olması, süresi dolduğunda sözleşmelerinin yenilenememesi, sözleşmeli erliğe başlayan birçok kişinin görev süresi dolmadan bırakmalarının veya bırakmak istemelerinin sebepleri söz konusu çalışma şartlarıdır. Bu nedenle askeri birliklerde anında profesyonel personel düş- sayısında düşüş olmakta ve hudut birliklerinde güvenlik zafiyeti oluşturduğu değerlendirilmektedir. Halbuki geçtiğimiz yıl Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar, profesyonel askerliğe geçişin hız kazandığına dikkat çekerek iki bin yirmi yılından itibaren jandarmanın yükümlü er alımı yapmayacağını ifade etmişti. Bu demek oluyor ki ilerleyen dönemde sözleşmeli er sistemini daha da yaygınlaştıracak
Buyurun devam edin Sayın Öztürk.
askeri bir politika güdüyoruz. Sayın milletvekilleri, önümüzde bir yerel seçim var. Hepiniz siyasi olduğunuzdan dolayı biliyorsunuz ki yükümlü erbaş ve erler askerlik esnasında oy kullanamazlar. Sözleşmeli erbaş ve erler de yükümlü asker, asker statüsünü taşıdıkları için oy kullanamamaktadırlar. Sözleşmeli erbaş ve erler muazzaz subaylar gibi seçimlerde oy kullanma hakkı verilmelidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı doğrultusunda uygulanmaya başlayan Sözleşmeli er uygulamasının daha verimli ve sistemli olabilmesi için sözleşmeli er statüsünün kaldırılarak uzman erbaşlarla aynı statüde, aynı özlük haklarında görev yapması, zor şartlar altında görev yapan sözleşmeli erbaş ve erlerin motive olmalarına ve ailelerine daha yaşanabilir bir hayat sürmelerine vesile olacaktır. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Öztürk.